Yine merdivenden solucan kaldırdım. Sinek topluyordu bu sefer. Penceremin karşısında sinek için hala buradalar. O dağısı varmış be. Şeytana bak be. Birden alarm çalıyor. Onu kaldırırken telefonla. Alarm falan ayarlamadım ben bu telefona. Evet, video sonrası bakalım gitmiş mi? Daha önce birkaç tane daha gelmişti böyle. Tiz sesli, evet. Piyasadan kaçtı. Kuaföre belki. Ee, hemşire, o da Ataşehir'den mi? Ataşehir'den mi Nesrin? O yenisi geldi, tıkırtı mı duydu? <coughs> Yeni bir e, uçan maymun. İşlem aynı. Sustalı kim bu? Kadir Şeker mi lan? Benziyor be. O orada dökecek parazitlerini. Onun için geldi. <laughs> Kadir Şeker'in Pub Guards üyesi olduğunu bilmiyordum ben. Nereye gidiyoruz? Park kafeye. Kuaföre. Geçen gün pencereyi açınca fırlayan ve hayvanını orada silkelettiren yeni uçan maymun. Kadir Şeker'e benziyor dedi. Tekrar oraya sürecek. Böyle bir uçan maymun salkım yaşıyoruz. Evden çıkar çıkmaz.
Tekrar orada köpeğini sıçtırıyor bu sefer. Kaldırmayacaksın mı arkadaş? Pisliği kaldırmayacaksın mı? Pisliği. Yapmadı mı? Yapar rolü mü yaptı? O yapar rolü yaptı. Daha çoğu da öyle yaptı yani. Sıçar rolü yaptı be. Evet, buradan gelip sela okurken cuma moralini bozmak için çömelip sıçar rolü yaptı be. Penceremi açar açmaz buraya fırlayan, köpeğini burada döndüren, bu pis yerden parazitlerini döken yeni uçan maymun. Kimin emriyle belli. Kimin uçan maymunu belli. Yapmadı ki abi, sıçar rolü yaptık. Ha ha, nanik. <laughs> Böyle şeytani millet bunlar, bilmiş olun. Gözlerinizin önünde çömeliyor sıçar gibi. İşi o kadardı, beni karşılamak, tam buradayken üzerime doğru gelmek, çöpü atarken önümden geçmek ve bu eylemi gerçekleştirmek. Tüm bu hayvanla uğraşanlar şeytanın milletidir. Böyle aşağılık millettir hepsi. Şimdiye kadar gördüğüm hepsi buraya gelen, arkamdaki komşu dahil. Ha ha! Yapmadı ki abi, bir tane daha fırladı. Yapmadı ki abi be. Cuma moralini bozmak için sıçar rolü yaptı. Şeytani millete bak be. Seni de bekleriz yakında oraya. Vika.
Malek, maleket.
Evet, tokalaşıyoruz, onlarla iyi geçiniyoruz. Kayda alıyoruz çünkü gelecektir daha sonra. Bu yeni uçan maymun galiba penceremin karşısında avlatan köpeği benziyor. Mahvoluyorlar hastaneye sokup kirletemedikleri için. Bebeleri öldüremedikleri için. Kurban edemedikleri için. Doktor Fahri Atabey adının verildiği sokak cadde mi nedir? Deccal'in caddesi mi? Oraya Zonos'la bir akbaba yerleşmiş. Bir oradan bir oradan hastaneden bebelerden kurbanlarını alıyor. Çünkü hamilelerin evlerine dayattıklarını çok gördüm. Hamile olanların penceresinin dışına hayvan dayatılıyor. Yeni bir aktör, yeni bir surat, yeni bir köpek. Binlercesinden biri. Organizasyona bak be. Evet, sizce balkondan çıktığımın tıkırtısını duyup düğmeye bakan kim? Ha? O tıkırtı duyar duymaz burun uzatır uzatmaz şairliği soyadlısı mı? Yoksa ormanla daire içinde olan mı? Böyle telefonunuza girip ayarları değiştirebiliyor bunlar. Bunu bilmiş olun. Durdurdum, e, iptal ettim fakat tekrar alarm çaldı be. <laughs> Şeytani bunlar. Bunların icabına bakmalısınız. Allah rızası için. Tekrar çalıyor. Tekrar çalıyor. O hanımmış. Beni aradın gözüküyor diyor. Hiç kimseyi aramadım. Sadece o çal, çaldı, alarm çaldı ve çekim yaptım. Kaşınan köpek yerleştiriyoruz bu camiye. Çünkü mermerden ayar koymuşlar.
Evet, sürekli kaşınan parazitli köpek caminin girişinde İsmail Ağa cemaati sahip çıkıyor. Ashab-ı Kehf'i hutbeye sokan da onlardır. Evet, yolda böyle bir şey var. Bu poşete benziyor. Boklu boklu. Bok poşetini böyle paramparça atmış yere. Sadece yere değil, insanların geçtiği kaldırıma üstüne bassınlar diye. Tam altı tane. Bunlar saldırmaz, ısırmaz. Bunların işi mezarların ortasına sıçmak, mezar eşimek. Ve arkadaşımız besliyor. Tesadüfen. Göreceğiz neyle besliyor. Sevaba giriyor. Cuma'ya gidecek mi o poşetle hiç sanmam. Altı yedi tane.
Vallahi Mezarlar Müdürü'ne sorun. Sokmasınlar bunları. Aç mı dursun hayvan? Oraya söyleyeceksin.
Sen besledikçe sokarlar ve mezarı eşerler.
E, me, me, yapıyorlar.
Mezarın tam ortasına sıçarlar.
Yapıyorlar, bana bir şey demiyorlar ama Mezarlar Müdürü'ne söyleyin çıkarsınlar.
Nasıl yapıyorlar? Söyleyeyim sana nasıl yapıyorlar.
Ha, ha.
Böyle düğmeye basarak.
Ha.
Bak beyefendi de
Hı hı.
Heh, evet.
e, şey, biz kırk dört yıldır buradayız. Bu seneki gibi rezilliği
Ben elli seneden beri buradayım ya. Ne diyorsun sen kırsıtır? Ben buranın çakıllı kumunu veriyordum zamanında.
ya olabilir işte.
O zamandan beri ben veriyorum. Şimdi de veriyorum.
Ben o cümleyi
Şikayet et bak. En iyisi oraya şikayet et.
ya eklediğimi nereden biliyorsunuz?
Bunları sokmayacak en iyisi o.
Bak
En iyisi.
Dur bakayım abi
telefonumda var.
Ne bu?
poşetine senin. Dolu.
Şikayeti yaptım.
Dol tabii.
Herkes şikayet ediyor.
İnsanlar bunu yiyemiyor.
Ha yiyemiyor, ne yapayım?
Senin buraya gelme tek gelme nedenin bunları buraya dayatmak.
Sen, benim şey değil. Ben, siz onları çıkartın. Ben de gelmeyeyim kurtarayım. Daha iyi.
Sen besleme, kendileri çıkacak.
Benim gibi kaç tane var biliyor musun? Tamam.
Biliyorum ordu var, ordu.
Ele, ele arabası. Ha.
Deccal'in ordusu.
Ha. Ha.
Zaten bu belediyenin yaptığı iş internetlerden bir oluşum yaptılar amca.
Nur Hava şikayet etti.
Tamam.
Milleti hep milletin başına bunu musallat ettiler. Bunları bir toplayıp bir yerde bir
Baksana sürekli kaşınıyorlar.
Abi.
besleyeceklerine
Ha?
Bak bak bak.
barınak yapacağına milletin başına
Parazit dolular be.
Pa ya
Al, al
koydular bunu.
parasız var.
o zaman götür veterinere temizlet.
Ha, bilmiyorum yok.
E, temizletiyorlar merak etme.
Ne yapsın? Şeyle
Zoonosu var, hiç kimse temizletmiyor.
Bak sırada. Bak getiriyorlar, getiriyorlar. Sen hiç canın getiriyorlar.
Hiç kimse götürmüyor.
Şey e, ben söyleyeceğimi bitiremedim ki.
Onun için. Buyur.
on beş gün evvel şikayet ettim Tuncer Bey'e.
Tamam. Ha, ha söyle. E, tamam.
Hepsi kaşınıyor.
Ha.
E, yüz elli üçe mesaj geldi, ilgileneceğiz.
Ha.
Verdiler onları arkaya. Zaten herkes şikayet ediyormuş.
Hangi arkaya verdiler?
Anadolu bizim dördüncü e,
Hayvanları dördüncü adada
nerede
adamın
zaten çok var orada.
durur orada orada.
mezarlığı ektirmişti, mahvetmişler.
Evet. Bak burada da var.
Şikayete gittim, tamam mı?
Bak şu, şu mezarlık mesela. Bak geçen
Anlayın diye söylüyorum, anlayın diye.
Abi şu arkaya bak nasıl kaşınıyorlar be.
Dinlemiyorlar ki.
Amcamın yani
kaşınır tabii canım, hayvan kaşınmaz.
Kaşınır tabii çünkü senin yemlerinde onları kaşındıracak şeyler var.
İyi ben yerimde şey yapma. Sen de git ya. Sen de sen de mi uğraşacağım? Git sabah sabah. Sen işimiz var, gücümüz var.
şimdi amca da haklı
Heh.
Sen de mi uğraşacağım?
beyefendi. Yani diyor ortada köpek var veriyorum diyor.
Hayır be, hiç haklı değil, bu şeyleri kasıtlı yapıyor.
Allah Allah, bedava konuşuyorsun be.
Ne için yapıyor? Sevap için mi? Hadi bakalım gitsin
Kaçırtıyormuş da az. Kaçırtıyormuş.
Sevap için yapıyor.
Cuma'ya görelim.
Hı, hı, hı.
Bir şikayet et ya belediye.
Hayatta tek bir dua bilmez, tek bir sure bilmez.
Ettim, ettim, ettim. Şikayet ettim. Dinle biraz.
Şuraya bak, hepsi kaşınıyor, kaşınıyor, kaşınıyor be.
Ha, kaşınıyor. Sen götür. Madem kaşınıyor da sen de götür.
Ben buraya dayatmıyorum yemekleri. Kaynıyor anasını satayım. Eskiye göre çoğalmış, daha aşağıda da var.
Ben milletin
Ya ben bunun şeyini biliyorum. Millet buna bozulacak, gidecek, zehirleyecek, kameralar falan var. Ondan sonra hapistesin. Tek nedeni bu.
Hmm. Ben resmi olarak şikayetlerimi yaptım.
O resmi mesmi fark etmiyor. Hepsi bu tezgahta.
Bilmem ne yaptım.
Salgın salacaklar bunlar, milleti uyandırmaya çalışıyorum bu videolarla.
Mezarlığı ektirdim, söktürdüm, yeniden ektirdim.
Salgın salacaklar tekrar. Bu korona falan hep bunlardan.
insanlara hakikaten çok bildirim yapmak lazım.
Herkes ama çok insan şikayetçi. Hem o çok Allah
Heh.
Ya iyi günler.
İyi günler beyefendi.
Bunların saldıkları hastalıklar var ya. Her mezardakinin öldüğü hastalıklar. Evet. Fırt. <laughs> Çoğalmışlar anasını satayım. Dört tane daha. Onlar da kaşınıyor. Kaşınıyor babam, kaşınıyor. Ve bu şeyleri mezarların ortasına sıçtırıyorlar. Büyü için Zonosla öldürdüklerine nanik için babamın mezarına da yaptılar. Şimdi o adamın şeyi var mı be? Besleme yetkisi. Çiğ çiğ etler, çiğ etler hayvanlara zararlı, zonos yapıyor, ardından insanlara zararlı. Zonos bulaştırıyor. Bu nasıl şey be? Şeytanlık yediden yetmişe. yediden yetmişe şeytan bu köpekçi millet be. Allah'tan korkusu yok be. Böyle böyle zonos diyorum ya. Bu şeylerden kapıyorlar. Hala devam ediyor. Allah'tan korkusu yok bunların be. Şimdi ben babamın mezarına gidiyorum. Bir Fatiha okuyacağım. İnşallah onun mezarının ortasına sıçmamış sinek kaynamıyor. Sonra oradaki camiye gideceğim. Bakayım barınabileceğim mi orada? Hayvan kaynıyor mu? Böyle bir delilik var mı? <laughs> Allah'ım yarabbim. Emin olun sadece onun için buradalar. O yedikleri şeyin pisliklerini mezarın ortasına yapacaklar. Kaç tane videoda çektim. Kaç videom var bunun üzerine. O etlerin yayacağı mikroplar, virüsler, sinekler, o başka bir şey. Zonos. Kemikleri yemeyecekler muhakkak. Orada kalacak. Şeytan bunlar. Ve evimin önünde ne kadar dakik olduklarını gördüğüme göre her yerde bunların nöbetçileri vardır. Ben düğmeye bastı, karşıma çıktı. Deccal budur. Bu sürekli yaşadığım tesadüfler tesadüften falan çıkmıştır ben. Böyle bu kadar tesadüf olmaz. Bu dünya bu kadar küçük değil. Böyle ağaçları bitiriyor, varlıkları sadece. Ve bu şeylere emniyet teşkilatı ne? Orada bile adamları var be. Arka çıkıyorlar. Belediyeler. O arka çıkmayan yok. Milletvekilleri, doktorlar be. Doktorlar, akademisyenler, avukatlar ne varsa. Ekmek kapısı. Dağ kadar ekmekten.
Hadi birisi bana söylesin. O ihtiyarın geliri ne be? Her gün kocaman poşet dolusu biz her gün yiyemiyoruz. Etlerle. Her gün her gün. Oradan oraya, oradan oraya. Nereden lan bu kaynak? Ne kadar maaşı vardır emekli maaşı bunun? Hı? Fonlanıyor. Akbaba tarafından fonlanıyor. Bunu artık biliyoruz. Ulan yaşlı L G T B. O kadar seviyorsan niye birkaçına sarılıp öpmedin, okşamadın ha? Çünkü parazitli olduklarını biliyor. Birisi gidip baksın, kontrol etsin. Bu e, İsmail Ağa Camisi'nin kıblesi bunların boklarıyla doludur. Bunu iddia ediyorum. Şimdi bu teknik ve e, zoonoz saçma tekniği ve fitnesi o kadar e, yüksek yerlere yayılmış ki bu fitnenin arkasındaki e, X-Hamster'dan emredebilir. Bak bu böyle böyle yapıyor. E, suç işliyor diye. Hayvana düşman diye ve yatışımı verdirebilir be. Çünkü çok yapmıştır. Besbelli. X-Hamster'dan yöneterek. Evet ve siz söyleyin be, böyle yolda yürürken alarm alarm kurmadığım halde hiçbir zaman kurmadım. Bu yeni. Böyle senin bilgisayarına, telefonuna girip ayar değiştirenler sizce oy hırsızlığı yapmamış mıdır? Yapmamıştır diyorsanız mantıksızsınız. Beyniniz yıkanmış. Evet millet, size çoktan söyledim, tekrarlıyorum. Şeytanın adamlarıdır bunlar. Tüm camilerinize dayatıyorlar. O cumaya gidecek mi? Cumaya poşetle mi geldi et dolu? Sevap için mi yapıyor? Allah'ın sessiz kulları. Allah'ın ümmeti.
Tamamen art niyetli ve şeytani. Kıble temiz, elhamdülillah. Burada kılıyoruz. Ve buradayken sekiz yüz ellili bir numara. Telefon terörü. Eve gelip videoyu yayınlayana kadar beklemedi. Evet ve camide aramalarını çok yaşadık. Böyle organize bunlar. Çıkıştan dönüşe kadar. Dönüşte de o göreceğiz bir şeyler kesin. Ne yapalım yani? Bunları yok etmek için vergilerimizi yiyenlere lanetler mi okuyalım? Öztürk. Evet, ne yapalım millet? Sessiz mi kalalım? Kuzu kuzu ölüme mi yatalım? Allah'tan mı bekleyelim? Yoksa elimizi taşın altına koyup mücadele mi edelim? Eğer düşünen varsa Ashab-ı Kehf, Allah'a yakın bunlar falan diye, zonoslarına, mikroplarına rağmen Allah'a yakınsa neden bunların satanistler tarafından katliamlarını duymuyoruz? Çünkü buna sahip çıkan satanistler. Her yeri kedi otuna boğan. Kusursuz Kiracı, Fox yeni dizi ve bu yarı köpek yarı kedi. Neyin hakkında olduğunu tahmin edebiliyorum. Hepiniz böyle kaybedeceksiniz bunlar bastırarak evinizi. Hepiniz kiracı olacaksınız. Salgını da yiyeceksiniz. Zonosları yiyeceksiniz be. Örneği burada. Kafe, restoran, yanı veteriner. Su kabı. Su kabı. Böyle bir gün salgını yiyeceksiniz. Bilmiş olun.
Böyle sokacaklar virüsü her yere. <laughs> İçeriye sokuyoruz be. Ve sadece oturuyoruz orada. Klima var. Parazitlerimizi döküyoruz, zonoslarımızı. Evet, bir gıda yeri daha. Yosunu yosunu. Evet, taş fırın. Ye lan. Kaplar kaplar, köpekler, kediler. Zonos. Starbucks'ın önünden oraya taşındılar. Çünkü lahmacun. Çünkü yeni açtı. O iflas ettirecek seni. Bekle gör. Starbucks falan iflas etmez. O fonlanıyor. E, dur, her durağa da yapacaklar. Her transport. Yusuf İslam Düccala. Transport işinde. Bir tane daha besleme delisi. Ee, bu da okula. Buraya bu kadarcık yem koydu. Yemeyeceksin mi kedicik? Ye bakayım. Ye niye yemiyor? Evet. Evrak çantasıyla gidiyor.
Yani arar ama bunlar bu işi yapıyor zannetmiyorum.
Biraz da buraya koydum. Belediye yeni park açtı. Güzel olmuş. Acaba hayvanlarınızı sokmayın diye konuşma yaptım. Şimdilik göremiyoruz fakat yakında görürüz herhalde.
Komik değil mi? Burada duruyordum, önüme sürüldü. Hanımla telefon konuşurken. Çok komik. Sırıtıyor bile. Böyle üzerime sürdü onu. Bir de sırıtıyor. Böyle şeytanın millet bunlar, cadı. Evet. Esnafta simit hepsi oradan. Türbanlı doktor kıllıklı geçinebiliyor muyuz diye program yapıyor. Alo, geçinebiliyor muyuz be? Bu yönetim olmasaydı geçinebilecektik. <laughs> Bu cami ise tamamen kedi kuşatmasında be. Geçinebiliyor muyuz? Banka kartıyla, kredi kartıyla geçin. Sonra her şey elden gidecek. Sokaklarda yaşayacağız. Salgını yiyeceksin. Bir tane daha besleme delisi. Ee, bu da okula. Buraya bu kadarcık yem koydu. Yemeyeceksin mi kedicik? Ye bakayım. Ye, niye yemiyor? Evet. Evrak çantasıyla gidiyor.
Yani arar ama bunlar bu işi yapıyor zannetmiyorum.
Biraz da buraya koydum.